Bugün Roblox'ta bu kahraman oyununu oynuyoruz. Ama reset çekmem lazım. Kamera bozuldu. Bugün yanımda Zümra da var. O da Roblox oynuyor.
Arkadaşlar ben de reset çekiyorum. Yiğit'in yanına gelip diye.
Al.
Yiğit beni bekler misin?
Zümra'nın karakteri de böyle.
Arkadaşlar ben bir şey olmak.
Hadi gel Deadpool'a.
Şunu olacağım.
Sen de ne ol? Arkadaşlar böyle özellikleri var. Bundan böyle hızlanıyoruz. Bu da bozuk, çok vuruyor.
Arka.
Zümra bu işte.
Neredeyiz?
Nereye gidiyorsun ondan?
Arkadaşlar bakın uçuyoruz.
Zümra ne yapıyorsun senin Zümra? Zümra yirmi dokuz.
Acaba nasıl büyüyeceğim? Artık
Sana ateş etmeyi çok seviyorum böyle büyük olunca. Böyle çok güzel arkadaşlar ya. Kocamansın bir de şeye biniyorsun. Acı şuna ya. Canın çok az geziyorsun tabii, kaçıyorsun. Zümra gel, seni de görsünler, gel, vurmayacağım.
arkadaşlar canım çok az olduğu için
V S de yapacağız en son, gel. Adam geliyor kaç, adam geliyor kaç. Ya Zümra ya, öldün öldün. Arkadaşlar şarjı azaldı. Hemen ışığını açalım.
Arkadaşlar şimdi ne yapıyorum? Ee,
Bence e, Spider-Man ol. Spider-Man.
Yiğit'in dediğine bakalım.
Ben de Spider-Man olayım. Ben bu oyunun prosuyum zaten.
Atmıyor.
Zümra beni canımı azaltıyor. Bir şey biraz azaltıyor, sonra bir daha geliyor, azaltıyor, bir daha geliyor, ben öldürüyor.
Arkadaşlar ne yapayım? Çok kötü.
Zümra biliyorum diyor ama <laughs> bot gibi. Spider-Man misin sen?
Örümceğimi.
Spider-Man.
Spider-Man.
Spider-Man. Spider-Man.
Ee, beni öldürebilir mi birisi? Birisi beni öldürsün.
Ya bu niye olmuyor?
Da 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 da.
Niye bu olmuyor? Oğlum bu niye Olmuyor. Sonunda öldü ya. Ben reset çekiyorum. Sen de reset çek istiyorsan başka şey. Adam da üstüme ateş ediyor. Arkadaşlar Süpermen'de böyle bir taktik buldum. Adama buz üflüyorum. Sonra hemen lazer yapıyorum. Sonra hemen vuruyorum, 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 vuruyorum. Ölüyor. O yüzden bunu alıyor. Ama Deadpool daha iyi. Hemen buzluyor, hemen ışın atacakken motora biniyor, gidiyor yani.
Hiç Batman olmadım ya.
Ee, ben niye buradayım? Adamlara sataşayım. Ölün. İkisi de öldü. Arkadaşlar nasıl öldürdüm be? Can doldurayım şöyle.
Ben uçuyorum. Batman oldum.
Niye bunun arkasından kırmızı şey geliyor?
Sen neredesin ya?
Uçuyorum. Şimdi bak seni arkamdan kırmızı şeyler çıkıyor.
Nerede?
Ben Süpermen'im. Süpermen.
Beni öldürebilir mi bir şey?
Dibi dibi dip dip. Zümra binaların üstüne bak. Ben oradayım.
Ay kendimi öldürdüm.
Niye öldün? E reset çek. Ölmek istiyorsan reset çek.
Arkadaşlar ne olayım daha hangisi güçlü?
Video ne kadar olmuş? Tamam. Su. V S yapalım mı?
Buraya
Videoyu bitirelim mi şimdi?
Buraya kıvır çekelim ya.
Yok ya.
Bunu çok
Arkadaşlar videonun sonunda Zümra'yla V S yapacağız.
Arkadaşlar ya. Ben güvenmiyorum Yiğit'e. Bir hemen bir tane öldürürüm.
V S yapalım mı? Ama Sonic olma.
Aa.
Çok hızlı gidersin. Benden kaçarsın. Video bitiyor hadi. Sonic niye aldın ama kaçmak yok. O hızlı koşmayla kaçmak yok. Beni beni bulmaya çalış sadece onunla.
Neredesin?
Zümra bak buldum seni. Geliyorum. Hadi V S yapıyoruz. Yerinde dur. Yerinde dur. Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapma şu an. Şu an hiçbir şey yapma. Niye? Önümde dur. Önümde dur.
<laughs>
Deli misin? Önümde dur. Gel. Bana bak. Olduğun yerde dur. Ben geliyorum senin de. Ya nereye?
Aa.
<laughs> Bak seni banlarım.
<laughs> Ya arkadaşlar banlıyor beni.
<laughs> Tamam.
Ya gel V S yapacağız. Video bitecek.
Hadi ya. Of.
Hadi bana bak. Böyle bana bak. Durut durut. Başla deyince. Başla o zaman. Ölüyorum. Ben bu oyunun prosuyum, ölmem ki. Heyecan doldu. Video bitmesi için. Koş. Ama kaçmak yok öyle Zümra.
Ya ama canımı bitirdin.
Nereye? Canımın ama kaçmak yok. Ben de o zaman uçarım. E Zümra gel.
Arkadaşlar burada video.
Trollerim seni. Banlarım yani.
Arkadaşlar burada video bence bitsin.
Yok ya, V S atalım. Sen
üç, iki, bir. Ben gittim.
ya Zümra ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayır diyorum zaten.
Hadi V S yapalım.
Arkadaşlar diğer videomuzda ne olacağını söylüyorum.
Hayır. Hadi.
Breakdown videosu.
V S yapacağız.
Ya neyse.
V S yapacağız. Ama Sonic olma. Kaçıyorsun. Bak güçlü bir tane ol.
Ya şu videoyu bozma işte. No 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 no.
Tamam gel. Neredesin? Neredesin? Sen Thor'sun değil mi? Tahmin et. Aha geldim. Hadi V S'ye.
Bir dakika.
bir iki üç V S başlasın. Arkadaşlar.
Ya direkt buraya.
Zümra öldü ve video bitiyor.
Arkadaşlar diğerki videomuzda Breakdown.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve bay bay.
Arka Diğerki videomuzda Breakdown çekiyoruz. Oh.